Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, ayak bakımından bahsedeceğim. Konumuza geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Uzun süre sonra sizin için yeniden video çekmeye karar verdim. Ayak bakımında kullandığım ürünlerden bahsedeceğim size. İlk olarak e, size bahsetmek istediğim ürün e, soyulabilir ayak maskesi. Sosyal medyada influencerların öve öve bitiremedikleri ayak maskesini ben de aldım, ben de denedim. Ee, geçen sene yaz aylarına doğru denedim ve çok memnun kaldım. Ee, şimdi internete baktığımız zaman, e, Trendyol'a baktığımız zaman iki üç çeşit e, soyulabilir ayak maskesi var. Yorumlara baktığımda hepsi hemen hemen aynı etki ediyor. Ee, benim kullandığım ise yeşil ambalajlı olan e, Kore ayak maskesi. Bu maske nasıl bir şekilde geliyor? Maskenin içinde iki tane ayağınıza geçirmek için poşet oluyor. Bu poşetin de içinde e, maske solüsyonu oluyor. Ee, ne yapıyorsunuz buna? Ayaklarınız temiz ve kuru şekilde ayaklarınızı bu poşetin içine geçiriyorsunuz. İki tane her ayak için farklı farklı geliyor. İki tane poşet geliyor yani içinde. Ayaklarınızı poşetin içine geçiriyorsunuz ve kırk kırk beş dakika bekliyorsunuz. Ee, bu kırk kırk beş dakika içinde gezebilir misiniz, yürüyebilir misiniz mi acaba diye sorsanız e, biraz zor. Çünkü ayağınızın altında o solüsyon olduğu için kayıp düşme ihtimaliniz var. O yüzden mesela akşamları dizi vesaire ve film izlediğiniz zaman veya sevdiğiniz bir T V programı izlediğiniz zaman maskeleri uygulayabilirsiniz. kırk kırk beş dakika bekledikten sonra ayaklarınızı ılık su ile yıkıyorsunuz. Yıkadınız, kuruladınız, bitti. Şimdi ne yapıyorsunuz? Şimdi e, bekliyorsunuz. Yani bekleme süreci var. Yani ayak maskesini uyguladıktan hemen sonra hemen soyulma başlamıyor. Bu soyulma işlemi yaklaşık dördüncü, beşinci, altıncı günde başlar ve onuncu güne kadar tamamlanmış olur. Tabii ki bu kişiden kişiye, <laughs> ayağın derisine göre değişiyor. Ee, ben de mesela birinci, ikinci, üçüncü gün, hatırlıyorum hatta dördüncü gün, hatta eşim de uyguladı. Bakıyoruz ayaklarımıza bir şey yok, yani hiçbir etki etmemiş gibi düşündük. Ama daha sonra hatırlıyorum beşinci gün duş aldığım zaman ayağımı yere bastığımda sanki ayağımın baloncuklara <laughs> basıyormuşum gibi bir his vardı. Ee, sonra ayağımın e, altına baktığım zaman gördüm ki ayağımda der, deriler çıkmış e, ve içine sular dolduğu için böyle baloncuk gibi oluyordu. E, banyodan çıktıktan sonra, hatta videosunu şimdi ekleyeceğim sizin için. E, banyodan çıktıktan sonra e, ayağımdaki derileri yavaş yavaş soymaya başladım. Tabii ki hepsi aynı günde soyulmadı. Yani ben de beşinci gün soyulmaya başladı. Yaklaşık üç dört gün içinde tamamen tamamlanmış oldu. Yani bu süreç içinde e, eğer çorap giymeden uyursanız eğer tabii ki yatağınızın içinde ölü derilerden <laughs> görmüş olabilirsiniz. Biraz hoş bir görüntü değil ama sonuç mükemmel oluyor. Yani ayaklarınız gerçekten de e, bu soyulma işlemi bittikten sonra bebek gibi bir topuklarınız oluyor. Yumuşacık, sanki sıfır bir topuk. Hiçbir zaman yere basmamışsınız gibi. Çok güzel. Ben çok beğendim. Aşırı sevdim. E, ama nasırlara hiçbir etki etmiyor. Ama ayaklarımı gerçekten de bebek gibi yaptım.
Tabii ki bu maskeyi ne kadar kullanabilirsiniz? Bu maskeyi yılda iki kere, üç kere, e, maksimum bence dört kere kullanabilirsiniz. Yani bu maskenin etkisi iki üç ay gidiyor. Daha sonra tabii ki yine de e, yeni bir maske kullanmanız gerekebilir. Ama ben sadece bir kere kullandım ayak maskesini ve gerçekten de sonuçtan çok memnun kaldım. Bu maskeyi kullandıktan sonra bazı insanlar şey düşünüyor, artık e, bir daha ayaklarının derisi daha da kabalaşmayacak. Yani hep bu e, bebeksi topuklu, e, sürekli öyle bebeksi topuklu gezecekler ama böyle bir şey yok. Tabii ki maske uyguladıktan sonra ayak bakımınızı aksatırsanız, eğer ayağınıza hiçbir şey uygulamazsınız, topuklarınıza hiçbir şey uygulamadan çıplak ayakla sürekli gezersiniz de doğal olarak tabii ki yine de ayaklarınızda çatlaklar oluşacak. Yine de e, sert deri tabakası olacak ayağınızda. O zaman ne yapıyoruz? Yani ayağımızı maske uyguladıktan sonra bakımını da ihmal etmiyoruz. Şimdi ben size bahsedeceğim diğer bir ürünümüz. Evet, bir de birkaç tane soru geldiydi bana Instagram'da bu soyulabilir ayak maskesi ile ilgili. Acıtıyor mu acaba? Hayır, hiçbir şekilde acıtmıyor. Yani gördüğünüz, ben videoda gördüğünüz bu soyulma işlemini ben kolay şekilde aldım. Canım hiçbir şekilde acımıyor. Yani bildiğiniz <laughs> derini soyuyorsunuz, yılan gibi deri değiştiriyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ee, nasırlar da etki etmiyor, onu da vurguladım. Ee, evet, bu kadar. Bahsetmek istediğim ikinci ürün ise e, severek kullandığım ayak törpüsü. E, Peel Heel Turkey diye geçiyor. Bu patentli bir ayak e, törpüsü. Hatta Avustralya'da bana e, ürün e, ürünü yapan e, kadın kendisi gönderdi. E, hanımefendi e, Avustralya'da yaşıyor. Türkiye'li bir kadın girişimci. Hatta patentini aldım diye söyledi bana. Peel Heel Turkey diye e, duvara yapıştırabileceğiniz sticker şeklinde bir ayak törpüsü. Bunu nasıl uyguluyorsunuz? Bunu uygulamasıyla ilgili bir video paylaştım. Instagram'da videolar paylaştım. Onların süresi çok az oluyor ve kalitesi de düşük olabilir. Peel Heel Turkey nasıl uyguluyorsunuz? Yani nasıl e, kullanabiliriz onu? E, banyonuzun duvarına, yani size bir ayağınıza bakın nasıl bir şekilde rahat olabilir. Banyonuzun e, duvarına kurutarak, yani e, duvarda hiçbir ıslaklık olmaması gerekiyor. E, duvarı temizleyerek kurutarak kuru, kuru duvara bu sticker'ı güzel şekilde yapıştırıyorsunuz. Bitti. Bu sticker ben yani artık sekiz dokuz ay oldu kullanalı. Hiçbir şekilde atma yapmadı. Hiçbir şekilde yani bozulmadı. Hala ilk günkü gibi ayağımı bebek gibi törpülüyor. Yani ayağınızı duvarda e, rahat şekilde törpüleyebilirsiniz. Çok güzel törpülüyor. Çok kolay ve sonuç gerçekten de muhteşem oluyor. Zaten videodan da göreceksiniz.
Bu ayak törpüsünü e, kimler daha çok tercih edebilirler? E, mesela eğilmek için sorunu olan insanlar, biraz yaşlı hasta insanlarımız da tercih edebilir veya e, biraz kilo sorunu olan insanlar veya eğilip efor sarf etmek istemeyen benim gibi tembel insanlar da bunu çok kolay şekilde e, yani bunu tercih edebilirler ve çok kolay şekilde de ulaşabilirsiniz. Trendyol'da da e, satın alabilirsiniz ve kendi web siteleri var. O web site üzerinden de satın alabilirsiniz. E, şimdi ayağımıza maske koyduk. Ayağımızın törpüsünden konuştuk. Daha sonra ayağımıza e, ben birkaç tane peeling uyguluyorum. E, bu peelingler olmazsa olmaz mı? Hayır, olmazsa olmaz ürünler değiller. Ama yine de ayağınızın, e, cildinizin, e, yani ayağınızdaki derinin daha da yumuşak olması için, e, ayak tırnaklarınızın etrafının derinin yumuşaması için tercih edebilirsiniz. E, peelinglerden biri Ebru Karaman'ın e, çilekli e, ayak, vücut, el, tırnak peelingi. Hepsi bir arada. E, peelingin çok güzel bir kokusu var. Biraz sıvımsı kıvamda. E, ayak derilerinizin, e, şöyle söyleyeyim, tırnak etrafı derilerinizin yumuşamasına e, yumuşatıyor. E, güzel kokusu oluyor. Arındırması da çok zor değil yağlardan. Yani kolay şekilde arınıyor. Ara sıra uyguluyorum ayaklarıma, topuklarıma da yumuşacık yapıyor topukları da. Ama e, törpü de tercih etmeniz gerekiyor. Bir, hiçbir peeling ayağınızı, e, yani topuklarınızı törpü gibi bir etki etmez. E, sadece bunda Ebru'nu çok seviyorum ama bunu sevmediğim yanı içindeki taneciklerin biraz büyük olması. İkinci kullandığım bir peeling var. Ee, bunu da bana firma gönderdi. Ee, Home Life, Home bitkiseli nar çekirdeği yağlı bir scrub'ı. İçinde göl tuzu var ve hibiskus tanecikliymiş. Açıyoruz. Kokluyoruz ve muhteşem bir koku. Gerçekten çok değişik bir kokusu var. Nasıl bir koku olduğunu ben size anlatamam. Ee, çilekten çilek kokusu geliyor. Ee, <laughs> tahmin edeceğiniz üzere. Bu çok değişik bir koku ve kalıcı bir koku. Yani gerçekten de vücudunuzda kalıyor. Ben bunu vücuduma peeling yaptığım zaman bu kokunu yani gün içinde alıyorum. Ee, bunun tanecikleri minnacık. O yüzden uygulamasını seviyorum.
Ee, ama çok kötü bir yanı var. Ee, çok yoğun yağlı olduğu için yağdan arındırması biraz zor. Ee, ılık suyla e, bayağı yıkamanız gerekiyor. Ee, ben e, bunu bu peelingi vücuduma uygulamayı seviyorum. Evet, bu ürünü aynı zamanda yazın da uygulamayı çok seviyorum. Ee, yazın özellikle bronz teni uyguladığınız zaman hem güzel koku veriyor, başka bir şey, çok güzel bir ışıltı veriyor. İçinde simler vesaire, highlighter gibi bir şeyler yok. Sadece olarak belki içinde olan yağlardan dolayı cildinizi çok güzel, doğal, nemli bir bitiş veriyor. Yani bronz teniniz e, çok güzel parlıyor. O yüzden e, bu, e, bu peelingi yazın da kullanmayı seviyorum. Peki bu peelingler olmazsa olmaz ürünler mi? Hayır, asla olmazsa olmaz ürünler değil yani, ama yine de e, ayağınızı işte yumuşak, e, tırnak etrafı e, etlerinizin yumuşaması için, aynı zamanda topuklarınızın yumuşatılması için ve güzel koku için kullanabilirsiniz. Vücudunuza da kullanabilirsiniz. E, bu fazla bir yağlı, yani yağdan arındırması biraz e, zaman alıyor. E, bu ürünü de cildinize de uygulayabilirsiniz ama tanecikleri biraz büyük olduğu için ben cildime uygulamayı pek tercih etmiyorum. Aynı zamanda şimdi ne yaptık? <laughs> Ayaklarımıza maskeyi uyguladık, derimiz soyuldu, ayaklarımızı törpüledik. Aynı zamanda peelingimizi de uyguladık. Banyodan çıktık. Banyodan çıktıktan sonra muhakkak ayaklarınızı nemlendirmeyi unutmayın. Yani bunun için farklı bir ayak kremleri ve ayak kremleri kullanabilirsiniz. Losyonlar, ayak losyonları kullanabilirsiniz. E, vazelin gibi e, balzamlar var. Balzam kullanabilirsiniz e, veya yağlardan yağlar da kullanabilirsiniz. Şimdi e, ben e, şöyle bir şey almıştım. Foot Lotion diye. E, ayak losyonu naneli. Hatta çoğunuz da görmüşsünüzdür. Gratisten aldım. Hiçbir etkisi yok. <laughs> Bu arada söyleyeyim. Kokusu falan da böyle değişik bir kokusu var. E, yani bir tatlımsı, sakızımsı gibi bir şey kokuyor. E, naneliymiş. Ayak kokusunu falan önlüyormuş diyor ama zaten kendi kokusu da pek yani e, muhteşem bir kokusu yok. E, çok da kalıcı değil. Ayaklarımızı nemli tutmak için böyle bir losyonumuz varsa kullanabiliriz. Ben <clears throat> daha çok Ebru'nun, e, Ebru Karaman'ın, Ebru Soşe diye geçiyor, bir daha söyleyeyim. Gardos ve Dolap'ta e, Ebru Soşe diye aratabilirsiniz. E, Ebru'nun tırnak ve topuk balzamını e, kullanmayı seviyorum. Çok güzel etki ediyor. Banyodan son-, sonra muhakkak topuklarıma bir ayak, e, ayaktaki tırnaklarımı etrafına muhakkak uygularım. E, topuklarımı uyguladıktan sonra çorap geçirip uyuyorum. Çok güzel ayaklarım nemli oluyor. E, nasıl söyleyeyim size, topuklarım yumuşacık oluyor. Çok güzel, temiz, fresh bir görüntü oluyor ve e, ayak, e, ayaktaki tırnaklarımı etrafına uyguladığım zaman e, etler o kadar e, kendine çekiyor ki öyle çeki düzen <laughs> veriyor, öyle söyleyeyim. E, bunu uyguladığınız zaman sanki ayaklarınızda pedikür yapmışsınız gibi bir his oluyor. Yani etleri gerçekten de yumuşatıyor. Çok güzel bir görünüm veriyor. E, bunu almanızı tavsiye ederim. <clears throat> Diğer videolarımdan da görmüşsünüzdür belki, izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Tırnaklarınız uzatılmasında, sağlıklı uzamasında, sağlıklı büyümesinde, kırılmaları önlemek için bu balzamın çok büyük faydası vardır. Eğer böyle bir balzamınız da yoksa <clears throat> ben size Hindistan cevizi yağı e, kullanmanızı öneririm. Hindistan cevizi, bir tane Hindistan cevizi yağı alırsınız, organik olması gerekiyor. Onu sadece sadece topuk için Hindistan cevizi yağı almak istemiyorum diye düşünürsünüzse öyle düşünmeyin. Bir Hindistan cevizi yağını aldığınız zaman onu hem topuklarınıza hem elinizdeki tırnaklarınıza, o da tırnakları uzatıyor, yani kırılmalarını önlüyor. Hem kuru saç uçlarınıza uygulayabilirsiniz. Saç diplerine maske yapabilirsiniz. Eğer cildiniz gözenekli değilse, yağlı cildiniz yoksa yüzünüze de uygulayabilirsiniz. Ee, yani say say bitmez. Yemek bile yapabilirsiniz. Çok güzel yumurta kızarıyor <laughs> Hindistan cevizi yağıyla, onu da söylemiş oldum. Kahvenizi içine atabilirsiniz. Ağzınızı çalkalayabilirsiniz. Yani çok çok farklı farklı e, şekilde uygulayabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı soğuk kış aylarında e, sert oluyor. Yani bildiğiniz e, nasıl söyleyeyim size, yani donmuş şekilde oluyor. Yaz aylarında ise sıvı şeklinde oluyor. Yani bu gayet normal. E, ayaklarımızı törpüledikten sonra, aynı zamanda yağ da uyguladıktan sonra veya balzamı uyguladıktan sonra gerçekten de ertesi gün çok güzel bebeksi bir ayaklarla uyanacağız. Ama bu bakımları aksatmamak, ihmal etmemek lazım. Mesela şu anda ayaklarınız gerçekten de e, derisi, topuklarınız çok sertse eğer, o zaman size ayak maskesini almayı şiddetle tavsiye ederim. E, ve törpü olarak da eğer kararsızsınızsa, törpünüze memnun değilsinizse duvara yapıştırabilir o sticker'dan almanızı tavsiye ederim. O gerçekten de mükemmel. E, ben şimdiye kadar çok törpü kullandım. <clears throat> Ama onun gibi güzel bir etki eden törpü e, daha görmedim. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ve e, topuklarınızı da nemli tutmak için yağ, krem e, veya Ebru'nun balzamını size tavsiye ederim. Evet, bugünlük bu kadar. E, <clears throat> videomuzun sonuna geldik. Sonuna kadar izlediyseniz size çok çok teşekkür ederim. Yine de kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. E, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.